Oh, all of a sudden you a bad bitch. Just got a fat ass like it's magic.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım ama bu duyuru videosundan daha çok normal bir videoymuş gibi olsun. Duyuruyu mu koysak? Her neyse. <clears throat> Gördüğünüz gibi son zaman 3D intro denemesi gördüğünüz gibi. Bu arada bunları ben neyle yapıyorum diye sorarsanız Blender'la yapıyorum. Yani Blender şu. Şu an ekran bir küçüldü bir büyüdü. Bir şey olmaz, tamam mı? Bir şeye indirdim kaldırdım. Tamam. İnşallah bir şey olmamıştır. Şu bak Blender. Blender. Yani Cinema 4D'yi denedim, olmadı. After Effects'te çok karmaşık geliyor, anlamadım gitti. Zaten Cinema 4D After Effects olacak. İşte Blender'la yapıyorum. Bazılarının editleme var, yani arka plan yapma var. Onu da Sony Vegas Pro 13 diyor ama Pro 13 çalışmadığı için Pro 12 yaptım. Gördüğünüz gibi. Pro 12. Vegas 12 yaptım işte. Pek bir fark yok zaten. Yani intro yaptırıcı olanlar bu videonun altına yazsın. Aynı koymuştum ya şurada. Beleş intro yapıyorum diye. Artık 3D beleş intro yapıyorum diyeceğim. Her neyse. Yani yaptırmak isteyen yoruma yazsın. Önceden bana yap diyenlere de bakarım. Videoların altına bakalım. Şu introların altına bakarım. Bunların değil yani. Yaptığım introlar, şunların altına bakarım. Bu arada bu kadar hızlı olmayacak yani. Mesela bununla bununla hep aynı günde geldi galiba. Şu üç aynı günde geldi. Yani bu üçü aynı günde gel, dur ya. Bu üç aynı günde geldi. O belki haftada iki tane falan. Çünkü bunun Sony Vegas Pro'nun Pro 13'ün render şeysi kısa sürüyordu. Kaç? Yani 10 dakika falan sürüyordu. 10 saniyeli, 20 saniyeli şeyler. Ama bu Blender, şu introyu okula gittim. Geldim. Saat şu an 17. 16'da bitti. 16 işte 16 buçuk falan o zamanlarda bitti. Şu mesela çok uzun sürmedi ama bir 4 saat falan sürmüştür. 4-5 mi? Ha, 5 saat falan sürmüştür. İşte 5 saat sürüyor. Bilgisayarı da kastırıyor. Yani oraları demeyeyim yani 5 saat sürüyor. Intro yaptırmak isteyen bu videonun altına yazsın. Haftada 2 kere intro gelebilir. Bu arada şu yaptığım şu iki intro var ya. O iki introdan birini istiyorsanız tabii şu olmaz. Bu çok uzun sürdüğü için bunu yapmam, bu yaklaşık 18 saat falan sürdü yani. Belki benim bilgisayar yavaştır diye. Bu arada hava bok gibi. Belki ondandır da. Hava bok gibi. Yani hava bok gibi derken şu an gök gürüldüyor. Her neyse. Ama bunu yaparım misal, bunu yaparım. Bundan sonra bir daha 3D intro denemesi. Belki daha iyi bir intro bulup kendime yaparsam korum. Hazırda 10'a yakın intro indirdim. Yani başka stil intro indirdim. Bunun şeysinin nerede bilmiyorum. Buluruz ya. Her neyse. İşte böyle. Videonun sonuna kadar izlediyseniz de helal. Yani intro yaptıracak olan yoruma yazsın, tamam mı? Skype'ı falan gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Ya Skype'tan şey olursanız, yani Skype'ı gönderirseniz, Skype'ı baktığınız Skype açılmıyorsa Facebook açın. Facebook deyin, Facebook profil linkini atın. Ben oradan girerim. Sonra sizin o yorum silerim. İsterseniz silmem, istemiyorsanız silmeyiz yani. İşte sonra ben size birkaç video gösteririm. Beğendiğiniz introyu bana söylersiniz, ben de yaparım. Eğer Skype'sız veya Facebook'suz, ne bileyim işte ulaşım şeyleri hariç yaptırırsanız ben kafamdan size hoş kanalınıza bakarım, videolarınıza göre bir intro bulurum. Yani konuşmanıza, videonuza göre bir intro bulurum. Ona göre yüklerim. Bu arada bir şey yok yani. Bir şey diyecektim de o duyuru videosuna karışıyor. Her neyse. Aynen. Görüşmek üzere. Dur bir dakika. Düşünelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah.